Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Sesli Bilgiler T R oyun kanalı olarak yeni bir videoyla karşınızdayım. Ben yayıncınız İsa. Bu videomuzda arkadaşlar Knight Online'da yirmi yedi sıfır yedi iki bin yirmi üç güncellemesiyle karşınızdayım. Güncellemede neler geldi oyuna, neler gitti, ne değişti onlardan bahsedeceğiz. Ee, ilk olarak hemen şöyle güncelleme notlarını da ekrana size yansıtayım. Ben sesli okurken görmek isteyenler de varsa oradan da göz ucuyla takip edebilir veya podcast tadında alttan da videoyu izleyebilirsiniz, dinleyebilirsiniz. Yorumlarınız önemli. Katkı yapın arkadaşlar videolara yorum yazarak eleştirilerinizi hakarete gitmeden kendinizi anlatabilir şekilde yazarsanız herkes tarafından görünür ve katkınız da veya oyun hakkındaki eleştirileriniz de daha iyi yerlere ulaşabilir. Çünkü hakaret, küfür olanların çoğu filtreye takılıp otomatik olarak zaten görülmüyor arkadaşlar, bilginiz olsun. Evet, yirmi yedi sıfır yedi iki bin yirmi üç tarihli sunucu bakımı ile ilgili detayları aşağıdan bulabilirsiniz denmiş. Geri dönüş etkinlikleri başladı denmiş arkadaşlar. Logos'un çağrısı ve Logos'un takdiri diye zaten duyurulmuştu bu. Detaylarını kısaca hemen e, dillendirivereyim şöyle. Bunu karıştıranlar var. Hangisini ben alacağım, hangisinden faydalanacağım diye. Arkadaşlar Logos'un çağrısı yirmi dokuz Haziran'la yirmi yedi Temmuz iki bin yirmi üç tarihleri arasında Knight Online'a giriş yapmamış mevcut oyuncularımızın ve yeni oyuna başlayacak olan tüm oyuncularımızın hızlıca geri dönüş yapabileceği başlayacağı bir paket olarak söylenmiş. Yani burada olay şu. Eski oynadığınız bir karakter var. Yaz ayları veya oyundan sıkıldınız, ara verdiniz. Ben gibi oynamıyorsunuz. E o zaman ne yaptınız? yirmi dokuz Haziran'la yirmi yedi Temmuz arasında oyuna girmediyseniz o hesabınızla giriyorsunuz. Call of Logos L harfinden mektuptan bunu alıyorsunuz. E, Moradon'da White Knight White'a teslim edip hemen Moradon merdivene çıkmadan sağ tarafta. Orada görebilirsiniz. Ton attığınızda sağda yani. Oradan kırıyorsunuz. Logos'un çağrısının ödülleri neler? iki yüz elli pot var. yedi yüz yirmi kırmızı, dokuz yüz altmış mana var. otuz Genie Hammer var. altmış Sweet Pot var. yüzlü Duratitan var. iki bin iki yüz buff, üç yüz seksen A C ve yüzde yirmi ya da yirmi iki atak scroll var. Önceki yüzde yirmi iki idi bunun. E, otuzar günlük Magic Bag var. E, iki tane var. E, sonrasında Battle Hero Wing kupon otuz günlük. Bu arada Magic Bag iki tane mi yoksa birisi Magic Bag biri kutu toplama mı ama ikisi de Magic Bag yazıyor yani yanlış yazım olabilir diye söylüyorum bunu. Bazen değişiyor videoyu çektikten sonra anlık, hani biz çekiyoruz hemen ama yarım saat bir saat sonra değişebiliyor. E, Battle Hero Wing otuz günlük, Stellar Tattoo otuz günlük, Pathos Glow Cheat iki L'de otuzar günlük, Minerva Helmet Set kafa gö-, gövde olarak otuzar günlük veriyor. Bu Logos'un çağrısı ödülleriydi. Logos'un takdiri ödülleri ise oyunu aktif oynuyorsunuz ya da aktif oynamasanız bile, e, üç güne bir, beş güne bir girip bakıyorsunuz, kontrol ediyorsunuz. Belirtilen, yukarıda belirtilen tarihler arasında oyuna giriş çıkış yapmadınız. O zaman, e, oyuna giriş çıkış yaptınız, pardon yanlış söyledim. O zaman bu ödülü alıyorsunuz. Yani oyuna ara vermemiş oyuncuysanız ya da yukarıda az önce söylediğim tarihlerde, e, o hiç girmeyenlerin aldığı ödül Call of Logos'ken siz o tarihler arasında bir kere de olsa giriş çıkış yaptıysanız size Logos'un takdiri ödülü veriliyor. Bunda da ödüller neler?
E, spesyal ya, ya da şöyle diyeyim, tek tek okumayayım arkadaşlar. D D'den Jamadara Spear'a Aksa yedi farklı otuz R'lı defans S C var. D D S C var. Bunlar üçer D D veriyor. Bastınız mı Dagger'ı yüzde üç D D veriyor işte o şekilde. E, üç D D alıyorsunuz ya da işte Jamadara hangisini basıyorsanız. otuz R'lı. Daha öncekileri kullanmadım bunları. Şimdi bunlar da geldi üstüne. E, eski hesapların işine yarıyor. Böyle bankaya depoluyorsunuz. Topluca hesap satışında <laughs> idealdir. Benim bu arada Oriats'taki çarım satılık arkadaşlar. İlgilenenler yoruma not düşerseniz e, veya Discord'dan ulaşın. E, iki bin iki yüz buff S C, üç yüz, yani aynı az öncekindeki buff S C seti var. Atak S C, buff S C seti var. E, Patos seti ve Minerva seti de aynı. Bir tek farklılık yine burada ne var? E, Pet S C var otuz R günlük olarak üç farklı defans, can ve atak olarak. Burada hani oynayanlar e, kanat almıyor, e, sweet pot almıyor gibi farklılıklar var ama yine diğerleri aşağı yukarı aynı diyebiliriz. Hediyeleri de işte bu Moradon'da White Knight, White N P C'sinden sağ tarafta hemen merdivenin oradan kırabiliyorsunuz arkadaşlar. Devam edelim. bir artı bir etkinliği tekrar başlamıştır diyor arkadaşlar. Daha önce gelmişti zaten birkaç hafta önce. Şu an tekrar geldi. Eğer bir artı birden kasmak isteyenler varsa bir artı birden yararlanabileceğiniz en son level yetmiş yedi. yetmiş yedi levelde eksi topladınız topladınız. yetmiş sekiz olacaksınız yani level atlayıp normal şartlarda yetmiş sekiz değil en son yetmiş dokuz oluyorsunuz ve bitiyor. Ondan sonra normal tek tek atlamaya devam ediyorsunuz. Birer sayı olan, yani tek sayı olan levellerde geçerli bir artı bir bu arada arkadaşlar. Bir level başladınız, bir, üç, beş, yedi, dokuz böyle gidiyor. altı levelden yediye atlarsanız altıdan sekize geçmiyorsunuz yani. bir artı bir sadece tek levellerde işliyor ve premium şartı var, onu da söyleyeyim. En düşük bronz premium. Bronzda oluyor mu diye çok soran var. Oluyor arkadaşlar. Herhangi bir premiumda bir artı birden faydalanırsınız. Rebirth seviyeleri yükseltilmiştir denmiş. E, Dryad sunucusu ondan on beşe çıkmış. Rebirth e, yeni sunucular olarak geçen dört sunucu. Bu arada şurada dipnot eleştiri yapayım arkadaşlar. Yeni sunucular. Yani şu an tam aynı hatırlamıyorum. Herhalde altı yedi ay oldu galiba. E, veya ne kadar olduysa işte sekiz ay dokuz ay. Çok hızlı gidiyor bana göre. İlk başlarda zaten Agartha'ya başlayıp sonra iki üç ay sonra Agartha'yı salma sebeplerinden en başta geleni buydu. Çok hızlı ilerlemesiydi. Şu an bana göre çok hızlı ilerliyor. Yeni sunucular açılmadan önce çok farklı şeyler söylendi ama gelinen noktada yeni sunucular e, bildiğiniz eski sunucularla yarışmaya başladı. Hani daha e, bu Altar Sirius Vega durumlarında e, birleşimden sonra herhangi bir çok değişiklik görmememize rağmen bunlar daha hızlı gidiyor gibi geldi bana, bilmiyorum. Ama tabii oynayanlar daha net kararını verir. Belki birçok kişi şu an beş gelsin diye de seviniyordur, istiyordur. Rebirth beş yeni sunuculara gelmiş kısaca. on dokuzuncu yıl etkinlikleri başlamıştır denmiş. Görevler sıfırlandı. Zaten duyurusu yapılmıştı. yirmi yedisine kadar hatta bir iki yayın açıp da görevleri o yüzden yapmıştık biz de.
E, Orias'taki çarımla. Orias'taki çar şu an seksen üç, Rebirth dört, yüzde otuz arkadaşlar. Şayet almayı düşünenler varsa diye söylüyorum. yüzde otuz e, görevler sıfırlandığı için işte yüzde yetmişe, yetmiş beşe, seksene gelir herhalde A'dan Z'ye yapılınca. on iki nokta yedi milyar topluyor. Şu an üç nokta beş altısı yedisi toplanmıştı işte. Görev sıfırlamadan altı milyar falan gelir. dokuz on milyara gider eksi kısaca. Ee, on dokuzuncu yıl dönümü etkinliği Moradon önünde bulunan Baby Dragon yaratıklarını öldürüp on adet Orange Flavored Onion eşyasını toplayıp N P C, e, Asset N P C'ye götürdüğünüzde şu ödülleri alırsınız denmiş. Ödüller hepsi açık geliyor bu arada. Süresi işliyor yani aldığınız anda. on tane Druid item var. O üç tane Ascent S C, üç günlük Magic Bag, üç günlük Wing of Hellfire, üç günlük Oriat, üç günlük V I P K ve on beş günlük Anniversary Emblem geliyor arkadaşlar. Bunların hepsi kırılmış geliyor. Yani Magic Bag de kırılmış, Hellfire kanat da kırılmış. Aldığınızda direkt oynamanız gerekiyor. Onu söyleyeyim. Yoksa hani ben alayım on gün sonra geleyim derseniz item silinir. on dokuzuncu yıl etkinlikleri süresince yüzde otuz X event aktif denmiş. Twisted Moradon etkinliği başlamıştır denmiş. N P C Asset'te satılan eşyalar değişmiş. Yerine işte yine yenileri gelmiş. O sürekli değişiklik gösteriyor zaten. Asset'in detaylarında hani yazıyor zaten ama kanat, e, Lunar Tatlo gibi şeyler şu an gelenler. Daha önce de gelmişti zaten, oynayanlar aktif biliyor ama günlük, günlük giriş etkinlikleri başlamıştır denmiş arkadaşlar bu arada. E, günübirlik girip tıklayıp ödülünüzü alacağınız bir etkinlik. yirmi beş gün tamamlayıp sonra yirmi beş gün sektirmeden tamamlarsanız da şu sağ taraftaki ekstra ödülleri alabiliyorsunuz. E, bunlar bu şekilde. Knight Royale sırasında Item Arrange butonu pasif hale getirilmiştir. Eslant. Evet arkadaşlar, yıllardır dilimizde tüy bitti. Söyleye söyleye. Yani defaatle yayınlarda eleştirdik. Biz eleştirirken en kötü oyuncu biz olduk. En kötü yayıncı biz olduk. Oyunu biz ne kadar eleştirdiğimiz şey varsa açın bakın geçmişe. Benim YouTube topluluk kanalında ne kadar anket varsa üç sene, iki sene önce açtığımız, dört sene önce açtığımız peyderpey oyuna geldi. Ama ne zaman geldi? Rekabet geldikten sonra geldi. Hani süreç şeyini ödeye hesabından sonra geldi. Abi geldi de ben artık oynamıyorum. Yani birçok kişi artık oynamıyor. Oynayanlar canı gönülden tebrik ediyorum. Şu an kolayca görevini yapabilecek. Çok eleştirdik bu konuyu. Eslant, Satyros, Nightmare, Apos Flame Storm, Apos Storm, e, Half Troll Berserk, Iron Claw, Dom Knight, Dead Wizard ve Giant Golem yaratıklarına iki adet fazladan yaratık eklenmiştir diyor. Bu arada burada yazım hatası e, kafa karıştırabiliyor arkadaşlar. Yani burada ulan beşli slot yedili mi oldu? Ayda sekizlilere iş çıktı. Ben de ilk öyle anladım, sordum. Meğersem iki ayrı slot eklenmiş. Yani en sonunda dediğimize geldi. Bunları biz söylerken dediğim gibi kötüydük, öcüydük, kötü yayıncıydık. Oyunu eleştiren, beğenmiyorsan oynama lan, fakirlere göre oyun değil falan diyenler vardı. Öyle züppeler de oluyor. Fakirlere göre değil. Oyun free to play diyor aslan parçası. Oyun zengin oyunu demiyor. Ama işte bunu anlayacak, anlamayacak zihniyete ne anlatabilirsin tabii. Biz hep doğruları anlatmaya çalıştık. Nitekim birçok şey değişti. Rekabet geldikten sonra değişti ama ne yapalım? En azından şimdi oynayanlar faydalansın. Şimdi şu Esland'da şu slota bir bakayım gidip neredeymiş. Onu bir görelim.
Evet arkadaşlar, slota geldim. Satiros. Bu arada Satiroslar niye e, hani çok yakın bilmiyorum ama benim görev yok, eyvallah pardon. Ama çok yakında değil aslında. Yani şuraya koysa hepsine sarkamaz. Baktığınızda beşli slot burada, ikili slot burada arkadaşlar. Yani bunun gibi örnekleri diğerlerinde de geçerli. Half troll işte yazan mobların hepsinde geçerli. Şimdi görev yapacak adamlar yıllardır ızdırabını çektik. Ben de dahil. Yayınlarda çok denk geldik. Adamlar sekiz işte böyle pişek gibi o geniye nasıl atak yapıyor öyle ben de anlamadım ama. O gerçi tavşancılarda, köpekçilerde, kedicilerde gördük o geniyenin nasıl atak yaptığını. O da ayrı bir muhabbet de. E, neticesi işte eleştire eleştire en sonunda bunu getirtebildik ya. Ben yaptırdım demiyorum, yanlış anlamayın. Genel olarak eleştiren bütün oyuncuların katkısı bu. Eleştirmeden moron gibi beğenmiyorsanız oynamayın kardeşim diyenlerin hiçbir payı yok bu oyunda arkadaşlar. Çünkü onlar ne gelirse gelsin müstahak onlara. Her zaman için bu oyunun iyiye gitmesini isteyen adamlar eleştiren adamlardı. Tabi gidip de ben farm atıyorum bana saatte on beş M gelsin diyenler demiyorum. İyi yönde eleştirenlerden bahsediyorum. Böyle işte slot artısı gibi. Nitekim gördünüz. Satiros iki tane oraya eklenmiş. Ee, yine half troll kaptanlarda şey berserkerler de diyordu pardon. Ee, berserkerde de bir bakalım. Tabi ikili slot yeter mi? Yani onu bile e, bakıldığında e, bir şey diyemem. Ama en azından şu oldu. En azından diyoruz bakın, hep kötünün iyisi olduğu için. O yüzden seviniyoruz oyuncular olarak. Şuradaki sekizli mage'lerden ötürü sekizli mage'lerden ötürü kimse görev yapamıyordu burada. Materyal toplayamıyordu. Bunlara para kazandırıyorduk. Bunların attığı farmdan ötürü onlardan materyal satın alıyorduk pazarda. Onların çar oluyor çoğu. E sonrasında kill görevi için yarım saat, bir saat boşa pot yakıyorduk. Boşa zaman harcıyorduk. Sinir stres başlarımdan oyununa altı F dört diyorduk. E, dolayısıyla bunun önüne geçmiş olabilir biraz. En azından ne olur? Tamam gene süresi uzun olur. beşli slottaki gibi kolay bitmez görev. kırk kill istiyor çoğu mesela ama en azından K S'leşme tribine girmeden ben de gidip orada o slotta, bu arada diğer half trollü falan hepsini bulamayacağım şimdi slotları, video atmışlar ama e, bakarsınız var yani ikili slot eklenmiş arkadaşlar, gezerken görürsünüz. Nitekim yıllardır söylediğimiz şey sonunda oyuna gelmiş. Daha üstüne basa basa söylüyorum bakın, hiç Knight'tan dışarı çıkmamış oyuncular var. Ben şu an Rise'e geçtiğim için birçok farklılığı gördüğüm için artık biz zorunun çilesini çekiyormuşuz. Kolayı görünce artık geri gelip burada o zorunu çekmek işine bile gelmiyor adamın. A H sistemi, Auction House pazar sistemi. Böyle bir sistem falan Knight'a gelsin bakın çağ devrim olur Knight'ta. Kutuları açmak, F'ye basarak mob kesildi mi öldüğünde moba takılmadan yürümek. Ya birçok şey ama işte bunlar da zamanla gelirse siz oyunculara, aktif oynayanlara yarayacak arkadaşlar, onu söyleyeyim. Devam edelim güncelleme notlarına. Hemen slotları gösterebildiğimizi gösterdim. Blaze Killer yeteneğinin geniye skill slotlarına sağ tık klikle eklenmeme sorunu düzeltilmiş. Blaze Killer yeteneğinin yanlış yetenek slotuna eklenmesi sırasında çıkan yazım hatası düzeltilmiş. Shadow Piece Akara altar sunağına eklenmiştir. Mavi Trina Akara'dan alınacak. Hero Vow eşyasının ağırlığı birden sıfır ona güncellenmiş. Felankor alan hasar yeteneğinin kullanımı e, kullanma sıklığı azaltılmıştır denmiş. Hasar az vuracak daha çok artık yani alan hasarını.
Daha az vuracak. Merchant üzerinden alışveriş yaparken ortaya çıkacak yeni bir U I penceresi eklenmiş. Görsel değişiklik gene. Hani görseller bana göre en son oyunda yapılması gereken şeyler. Knight oynayan adam görsele takılan adam değil. Çünkü Knight'ta e, birçok farklı şey isteniyor. Ama tabii ki ilerlemesi de iyi yönde ilerlemesi her zaman iyidir. Premium kullanıcıları market price dataları üzerinden eşyanın daha pahalı ya da ucuza satıldığıyla ilgili otomatik bilgi alabilmektedir denmiş. Ronakland Kill Quest alanı büyümüş. E, genişletilmiş arkadaşlar. Buna çok şikayet eden vardı, görüyordum. Knight Royale etkinliği sona ermiş. Coin etkinliği sona ermiş. Asset I B E X yüzde doksan yüzde on. Yani Asset'te daha önce satışı yapılanlar sona ermiş. Üstte yazıyordu zaten yeni gelenler. Sunucu saatiyle on yedi sıfır sıfırda gerçekleşen günlük görev sıfırlanması on Ağustos'ta olacak olan bakımdan sonra sunucu saatiyle sıfır üçte olacakmış. Yani bu günlük görev sıfırlaması dediği artık şey herhalde. Hani Estant'ta falan yaptığımız günlük e, Mithril görevi falan akşam altıda yapıyorduk. T R saatiyle, sunucu bir saat geride olduğu için. Hani onlar artık gece üçte mi sıfırlanacak sunucu saatiyle? Muhtemelen o olacak. Oynayanlar daha net güncel haliyle yorum yazabilir buna. Güncelleme notları bu şekilde arkadaşlar. Ee, yeni notlarda tek göze çarpan benim için e, yıllardır oynarken aktif stresini yaşadığımız ve hep değişsin değişsin dediğimiz şeylerden biri olan, biz daha farklı öneriler sunuyorduk. İşte yine beşli slot olsun ama bunun örneği Rise'da var. Rise'da Knight'ı kıyaslayınca hemen hoplayanlar da olabiliyor. Lan onunla mı örnek ver? Veririm arkadaşlar. İyisini örnek vereyim ki kötüsü olan iyisini alsın oradan. Niye? Çünkü oyuncu daha iyisini hak ediyor. Rise'da şöyle bir sistem var. dört kamp var. Kampın dördüncüsünde mesela slotlarda moblar bir şey atmıyor. Yani sadece para atıyor. Drop atmıyor. Dolayısıyla ilk üç kampta deli gibi Row'la veya Genie ile işte Knight'taki farm atanlar, kasanlar olsa dahi görev yapacak adam gidiyor gene beşli slotunda. Orada hiç kimseye karışmadan etliye sütlüye görevini yapıp çıkıp gidiyor. Tertemiz bak, değil mi? Niye? Adam görev yapsın diyor. Tamam, drop'undan vazgeçebiliyor. Ama zaten drop'ta yani elli tane mob kesene kadar al sana elli M drop demiyor. Atarsan kırkta yılda bir drop atıyor. Dolayısıyla hani daha da böyle bir sisteme e, gelse aslında daha güzel olurdu görevler hızlı gitmesi için. Ama gene de iyiye giden hareketler bunlar. İnşallah daha da değişir. Çünkü daha bunun sadece e, bakıldığı zaman esnafla bitme işi yok. Görev kısmında takılıyorum. Neden? Bunun chat görevlerinde yine half troll e, varıyordu yanlış değilsem. E, Luperson'da olanı. Orada da farmcılar çöküyor. Bulamıyoruz. E, yine dervişlerde, apostlarda eskisi kadar ne kadar farm atılıyor bilmiyorum tabii bu son güncellemelerden sonra ama ha yine daha adını sayamayacağız. Birçok slot var dışarıda. Bunların hepsine de aynı işlemin yapılması gerekiyor bence. Oynayan oyuncuya fayda sağlar. Yorum atmayı, beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Videomuza abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Tekrar bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Knight'ı çok aktif oynamıyorum. Soranlar var şu an. Hani çok eskisi gibi oyunda değilim. Premium almıyorum. Premiumsuz ara ara işte görev sıfırlama muhabbeti için falan girmiştik. E yine görev yaparsak belki ara ara girer çıkarız ama şu an premiumsuz takılıyorum. Premium tekrar ne zaman alırız, ne zaman döner, oynarız, oynamayız bir şey diyemiyorum. Şu an için e, Rise'dayım arkadaşlar. Bir buçuk yıldır e, devam ediyoruz orada. Tekrar görüşünceye dek kendinize iyi bakın.